Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamda Bursa'dan Gemlik'e gelirken, Gemlik'e varmadan Gemlik Mesire Alanı diye geçiyor. Diğer ismi de Kurtul Göleti. Şu anda gördüğünüz yer Kurtul Göleti oluyor. Sizlere tanıtmak istiyorum burasını. Oturma yerleri mevcut. Piknik yapmak için müsait. Ateş yakmak için, işte ocak yakmak için yerler mümkün. Böyle bir yer. Bugün cumartesi olmasına rağmen e, yine çok az insan var. Normalde herhalde diğer zamanlarda daha kalabalık olur diye düşünüyorum. Pazar günü büyük ihtimalle tıklım tıklım olur. Boş yer bulamazsınız. Şöyle karşı taraflarda da yine yerler mevcut. Küçük bir gölet ama güzel, şirin. Sanırım burada balık da avlanıyor. Olta atanlar var. Burası böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pek çok kişi bilmez burayı. Ben de yeni öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Kurtul Göleti, tekrar ediyorum yine. Gemlik'ten önce, varmadan önce. Oturma yerleri mevcut. Bir hayli de var yani gördüğüm kadarıyla. Uzun bir yer.
Hafta sonları veya hafta içi de gelmek isteyenler buraya gelebilir. Güzel bir ortamı var, doğal bir ortamı var. Herhangi bir girişte ücret yok. Lavabo, tuvalet mevcut. Temizliği gördüğüm kadarıyla güzel. İnsanlar biraz özen gösteriyor. Bazı yerlerde durum çok vahim. Maalesef yediğimiz içtiklerimizi atıyoruz. Çöplerimizi çöpe atmıyoruz da orada bırakıyoruz. Bu çok kötü. Evet, şimdilik bu kadar. İyi günler diliyorum.